Güzel bir sabah uyandık. Günaydın. Şimdi e, bugün oğluşumla doktora gidiyoruz. Söylemiştim size, rotavirüs aşısı vurulacak. Ee, onu giydirdim. Kar montu vardı. Şimdi onu giydireceğim. Dişi de çıkıyor çok. Yani dişi çıkıyor mu bilmiyorum ama arkada ben iki tane bir şey görüyorum yani. Ve orası şiş. Gerçekten şiş. Gerçekten şiş. Hadi teyzelere, amcalara günaydın diyelim. Hadi günaydın diyelim. Günaydın diyelim. Günaydın. Günaydın. Hop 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 hop. <laughs> Ayakları çok güzel. Hop hop. Günaydın. Çiçeklere mi bakıyorsun sen? He? Çiçeklere mi bakıyorsun? Hı. Günaydın. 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 Kamera şaşırdı hangimizi çeksek diye. Hadi bakalım gidelim. Bakın teyzelerim, amcalarım. Nasıl hareket ediyoruz. Kamera devirdi. Şuna doğru tutalım. Bunu odaklayalım. Bakın şimdi bakın. Bak hop. Kendini öne atıyor artık. Oturmak isteyen bir bey. Hop. <laughs> Bakın ben itiyorum. Hop. <laughs> Çok seviyorum bunu ya. Çok seviyorum. Neyse biz giyinelim hafiften yavaştan. Baba geliyor. Bizi alacak. Evin hali yine berbat. Evet. Tostosumu giydirelim. Ay kustum mu? Kustum mu anneciğim? Kustum mu? Canın sağ olsun bebeğim. Canın sağ olsun aşkım. Hiç önemli değil. Şu neleri temizliyor değil mi anne? Su neler neleri temizliyor değil mi anne? He? Hadi giyelim. Hadi giyelim. Hadi giyelim. Aferin benim kuşuma. Aferin benim minnak kuşuma. Hadi giyelim. Ver bakalım kolunu. Ver bakalım kolunu. Ver bakalım. Hiç sevmiyor böyle kalın giyinsin ama yapacak bir şeyim yok. Dur ben kapıyı açayım. O kadar tehlikeli bıraktım ki onu şu an.
Evet. Ver bakalım bu kolunu da ver bakalım. Giydirelim, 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 giydirelim. Aferin benim oğluma. Aferin benim minnak oğluma. Neredeymiş oğlumun memeşi memeşi? Alsın bakalım memeşini. Aferin benim oğluma. Şapkasını da takalım. Hop. Oğlum ilk karına dokunsun. He? İlk karına dokunsun mu oğlum benim? İlk karına dokunsun mu oğlum benim? Bunu ilk aldığımda sığmıyordu bile. O kadar, o kadar büyüdü ki benim oğlum artık bunlara girebiliyor. Ben bunu ilk aldığımda prematüre doğmuştu ama çok soğuktu gerçekten. O zamanlar ya da bana mı soğuk geliyordu bilmiyorum. Kar montu diye H and M'den aldım. Bakar mısınız sevimliliğine şunun? Çok aşk. İçine sığmıyordu bile. Varsa eski halleri, fotoğraflarını falan gösteririm. Şimdi böyle. <laughs> Oh, çok severim onu. Neyse ben hazırlanayım. Eşim geliyor, bıt bıt yapmasın bana. Kapıyı da açtım çocuk bunu almasın diye. Hem evet evde bir hava alsın. Sonuçta kar montu bir şey olmaz. <laughs> Eee. Hadi sen böyle yat anneciğim. Anne geliyor. Hı. Hı. Sıkıldım biliyorum.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me.
Merhaba, biz eve geldik. Bugün aşımızı olduk. Meğersem ağızdan verilen bir aşıymış. O biliyordum ama hani yine de emin olmak istedim. Hani tam konuşmak istemedim. Alışveriş yaptık. Şimdi onları dizeceğim. Ne aldım onları da göstereyim size. Oğlum şimdi burada. O güzel parmaklarını emiyor. Çok tatlıymış çünkü. Tek tek alacağım. Ne var ne yok göstereyim size. Sizi şöyle sabitlemek istiyorum. Şunlardan aldım. Çok seviyorum ben. Ee, babam küçükken alırdı. Eşime sürpriz Kinder iki tane. Ondan sonra şu gofretlerden aldım. Ya kalsın, böyle bazen canım istiyor. Yiyorum yani. Ondan sonra şunları çok seviyorum. Spagetti, iki tane makarna. Bir de fiyonk makarna. Aslında Ankara makarnayı daha çok seviyorum ama o yoktu, mecburen bunları almak zorunda kaldım. Tabii ki de abur cubur bitmiyor. Fanta aldım. İki tane. Bir tane de şöyle bir meyve suyu aldım. Limonata aldım daha doğrusu. Bazen iyi oluyor. Bal. Kahvaltıya. Antep fıstığı iki tane. Eşim geceleri seviyor. Reçel. Migros markalı. İki tane de şöyle gofret aldım. Şöyle sabahları evde tek başıma olduğum için bazen e, çaya böyle yapmak zor geliyor. Ben de şöyle çay aldım. Sallama çaylardan. Fındık. Bir kilo muz. Ve bir kilo limon. Şimdi bunları yerleştireyim. Daha devamı var. Burada öyle yayıntı olsun istemiyorum. Sesi duyuyor musunuz? Diye. Birileri o parmaklarını emiyor. Devam ediyorum. Lupo. Bunlar reklam değil. Kendim aldım. Ceviz. Saklıköy. Bazen böyle şekerim falan düşüyor. Tabii ki de çiğdem. Avokado iki tane. Bir de ay çöreği aldım.
Devam ediyorum. Yumurta on beşli. Kırmızı biber fazlasıyla tüketiyorum. Mandalina bir kilo. iki kilo da portakal aldım. Son olarak da şöyle bir ıspanak, roka, iki adet biber, şöyle kaymak, tereyağı, hellim. Tabii ki de kendime süt dilimi, dil peyniri, şöyle günlük süt. Bununla şey yapacağım. Pastırma, Tekirdağ köfte, hafta sonu yeriz diye. Bugün lahmacun yapacağım. Yarım kilo kıyma. Bir de şöyle bir et yemeği yapmayı düşünüyorum. Dana et. Bir de taş kırma zeytin, zeytin aldım. Yeşil zeytin. Bu kadar. Bunları da yerleştirip artık yemeğimi yapmaya başlamam gerekiyor. Eşim gelecek. Hazır Mete uyuyorken ilk önce hamurumu hallederim. Sonra da artık içini falan hallederim. Şöyle lahmacunlarımızı yaptım. Yeşilliğimizi de hazırladım. Bayağı iyi oldu. Şimdi yiyeceğiz. Afiyetle inşallah. Evet. Bugün canımız böyle bir elmalı kurabiye istedi. Ve yaptık. Bence mükemmel gözüküyor. Tarifini göstermedim. Biliyorsunuz çünkü siz. Bir de Hatay usulü biberli ekmek yapacağız. Onun da hamuru burada mayalı. İçini de hazırladık. Yuvarlak yuvarlak açıp üzerine harcı sürüp yine fırına atacağız. Kolay yani. Şimdi bu fırına gidiyor. Çıkınca bir gösteririm yine size. Biberli ekmeğimizi yaptık. Elmalı kurabiyeler de hazır. Şimdi soğuduktan sonra üzerine pudra şekerini koyacağız. Artık servise hazır. Bugünlük kapatıyorum. Başka bir gün görüşmek üzere yarın. Hoşça kalın.
Muyduk? Almaya çalışmıyor muyduk? Bunlar nasıl stokta kalıyor?
Kahvaltımız
Bir de işte bayilerin de politikaları, firmaların da politikaları bazen onları böyle terste bırakıyor.
bayağı zengin. Günaydın bu arada.
Ya da tercih edilen, tercih edilmeyen ürünlerin fiyatlaması her gün piyasada nasıl etkiliyor?
Nasılsınız? Ben de iyiyim. Camı açayım. Hellim pişirdim. Hellim de bayağı koktu evin içinde. Hala kar yağıyor. Şöyle göstereyim. Ama tutmuyor çünkü bir yağıyor, bir duruyor. Bir yağıyor, bir duruyor. Neyse biz de kahvaltıya gidiyoruz. Öptüm sizi, görüşürüz.
Torpilin makyajı.